Ayla Hanım.
Fedai Bey.
Ay babanız inşallah Konken Partisi'nden geç döner.
İnşallah Fedai Bey.
Ha.
Kadınlar iltifattan çok hoşlanırlar. Sevdiğiniz kıza dünyadaki bütün kızlar bir yana, sen bir yana dediniz mi 10 puan alırsınız. 10 puan.
Hanımefendi, bir dakikanızı rica ediyorum.
Aa, ne yapışık şeysin be!
Size şunu izah etmek istiyorum. Bakın şimdi, dinleyin beni. Ama bu sizin menfaatinize olacak yani.
Çekil dedim be!
Olmuyor ki, olmuyor ki.
Ne asılıyor kıza? Nerede olan silah? Nereye koydum acaba ya? Ha.
Ah!
O ne be?
Ah!
Sen de mi okudun kitabı?
Ne kitabı be?
Hı.
Ah! O ne?
Devam edin. Allah bir işi yarıda bırakanları sevmez.
Amin.
Hadi bakayım. Kolay gelsin. Oh oh!
Yoksa çok fena olacak.
Ha ha ha! Ökkeş beyefendiye mi güveniyorsun?
Allah onun da cezasını versin, senin de.
Gösteririm ben ona.
Canın gene dayak yemek istiyor senin.
Gerçeği öğrenince küçük dilini yutacaksın, ne haber? O zaman çekeceğim okeyi senin önüne. Hadi bakalım diyeceğim, konuş hadi. Bir sağ bir sol, Allah'ıma kitabıma. Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver.
Gene cömertliğin üstünde. Ne veriyorsun be?
Bana bak beyefendi.
Bir şey mi dedin lan?
Beyefendi dedim, beyefendi.
Kibarca söyle bakayım.
Allah Allah. İstifa ediyorum lan.
Aman ne iyi. Ben de Adana'ya babacığıma telefon ediyorum. Oğlun, şoförün kaçtı. Gel işin başına diyorum mesela. Öp elimi bakayım.
Emredersiniz beyefendi.
Arabanın lastiği patlamış. Tamir et bakayım. Şöyle buyurmaz mısınız?
Ne o? Dün gece iki zavallıyı havuza attın diye mi şişiniyorsun?
Ah! Huyum kurusun çok sertimdir. Bilakis çok da kibarım. İyi dans ve ısrar ederim.
Ama ahlaksızın tekisin.
Niye ahlaksız oluyormuşum?
Oya Hanım'la evlenmeye gelmedin mi ha?
Kim, ben mi?
Yok baban.
Babam evlense bile bir şey yapamaz. Çok yaşlı garibim. <laughs>
İşi aptallığa vurma.
Birkaç güne kadar Oya ile evleneceksin ama sen kalkıp evin hizmetçisine saldırıyorsun.
Kalbini ferah tut. Ben öyle herkesle evlenmem.
Yok canım.
Dünyalar güzeliymiş, vız gelir. Bana güzellik değil, insanlık lazım.
Bak hele.
Mesela al seni. Ne olmuş hizmetçiysen? Çok hoşuma gittin be. Dünyalar bir yana, sen bir yana.
Allah Allah.
Belki cebin delik, fakirsin ama Allah herkese senin gibi kız nasip etsin. Tabii önce bana.
Galiba sen anlattıkları gibi kötü bir insan değilsin. İyi günler.
Güldü. <laughs> Vallahi güldü. <laughs> Demek ki verecek. <laughs> Gönlünü tabii. Verecek. <laughs>
Ne oldu? Yaralı mısın?
Yo. Ya gene o pastacı Osman. Ne istiyor herif benden?
O Osman var ya, o Osman.
Ne olmuş?
O Osman, Oya Hanım'ın belalısı.
Senin küçük hanım da amma kaşarlanmış ha. Ah! Allah Allah! Gene ne halt ettik be? Kitaba bakmalı, var bir bokluk.
Uyula gaybana çıksın suratına. Gene vuramadın onu. Gene vuramadın onu eşek herifin oğlu. Oy Culli yavrum. Hoş geldin, safa geldin yavrum. <laughs> Ya ama niye geldin?
Dedem gönderdi. Burada kısmet çıkmadı. Varsın gitsin İstanbul'a, babasının yanında belki çıkar dedi.
İyi demiş, iyi düşünmüş o. <laughs> Bir bakayım çıkartın odasına cüzü.
Baş üstüne. Uşaklar yürüyün, yürü la.
Ha.
Buyur reis.
Dama bir şişe dikiver.
Aman reis, İstanbul'da bu adeti bilmezler ki.
Oğlum, bir evde evlenecek kız oldu mu bacaya şişe dikerler. Kim kıza talip olursa gelir şişe ateş eder, şişe içirdi mi kız onun olur.
Bu kızın talihi bağlandı bir kere. Şişe diktik olmadı. Kavanoz diktik olmadı. Küp diktik o da olmadı. İstersen bir ağaç dikelim ha?
Lan ne pok yiyorsun sen?
Şimdiye kadar öğrendiklerinizle hala bir sonuç alamadınızsa, üzerinde çalıştığınız kız aşırı hassas demektir. Ona çiçekler götürün. Bol bol. Nefis kokulu çiçekler.
<laughs>
Bir adım atarsan dünyayı ayağa kaldırırım.
Bak canım, ne olur anla beni, barışalım.
Defol, vururum şişeyi.
Kalbimi kırıyorsun ama bari masaya bırakayım.
Ne bakıyorsun lan, yardım etsene.
Bu ne?
Sana getirdim çiçek. Ne gülüyorsun lan?
Bu çiçek değil ki çelenk ve cenazelere gönderilir. <laughs>
Sen ne arıyorsun burada?
Ama beyefendi.
Sus cüstah köpek. Hanımefendi bugün hasta. Sil camları, sonra tak önlüğü.
Olur mu şey?
Yıka bulaşığı.
Ya ne yapıyorsun?
Bak hala duruyor.
Ya ne yapıyorsun?
Şimdi açacağım Adana'ya telefonu.
Ama beyefendi, rica ederim kendine.
Yürü! Arsız köpek seni. Ne ricası?
Ne yapıyorsunuz bana canım?
Yürü bak!
Ayıp değil mi?
Köpek seni. Çabuk ol. Pis! Çabuk ol tembel herif. Kovacağım iti, vallahi kovacağım. Senin hatırın için tutuyor. Çok kabiliyetsiz herif. Kovacağım hıyarı. Aç kalacak köpek. Çalış lan!